ÖzgürCE Danışmanlık ve Eğitim Limited şirketi olarak iki bin on sekizden itibaren başta Gebze merkezli olmak üzere İstanbul Anadolu Yakası, İstanbul Avrupa Yakası, Darıca, Kars, Ankara, İzmir gibi Türkiye'nin birçok yerinde inşaat işçilerinin ve inşaat ustalarının mesleklerini belgelendirme süreçlerine katkı sağladık. Birlikte çalıştığımız Mesleki Yeterlilik Kurumu ve TÜRKAK tarafından yetkilendirilmiş çözüm ortaklarımızla birlikte sosyal sorumluluk projeleriyle inşaat sektöründe çalışan işçilerin ve ustaların sınavlarını, belgelendirme süreçlerini ücretsiz bir şekilde gerçekleştirmekteyiz. Türkiye'nin her tarafında bulunan noktalarda yaptığımız sınavlarla siz inşaat işçileri ve inşaat ustalarının da mesleklerini ücretsiz bir şekilde, sorunsuz bir şekilde belgelendirmeleri için özgürce danışabilirsiniz.